Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizlere çok güzel ajurlu iki şiş örgü modeli anlatacağım. Modelimiz çok güzel, yapılışı da çok kolay. Çok da böyle yumuşacık bir model oluyor. Bu modelimizi daha çok böyle baktığımda bluzlere, hırkalara, berelere çok yakışacak bir örnek. Şöyle üç boyutlu da yine bir görünümü var. Artırmalar, kesmelerimiz var. Bu şekilde çok hoş duruyor. üç buçuk numara şiş ile orta kalınlıkta bebe yünü olmayan bir iple çalıştım. Şöyle. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Modelin ilmek sayısı dört ilmek ve katlarından oluşmakta. dört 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 ilmeklerimizi atıyoruz. Bir tane artı ilmek atıyoruz. iki tane de kenar ilmeklerimizi atarak bu modelin altına şöyle bir, bir ters bir düz olacak şekilde başlamamız gerekiyor. İsterseniz haroşa da yapabilirsiniz. Modelden önce kurulumda bir ters bir düz yapacağız. Modelimizi ters yüzde kuracağız. İlmeklerimi atıp hazırladım. Bir sıra şöyle ters yüzden bir ters bir düz örerek geldim. Şimdi düz yüzde de bir ters bir düzümü yine devam ettireceğim sıra sonuna kadar. Örgümün ters yüzünde modelimi kuracağım. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyorum. Bir ters bir düz örmüştüm. Onu devam ettiriyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Örgümün sıra sonuna geldim. Düz yüzde kenar ilmeğimi de şöyle ters örerek örgümün ters yüzünü çeviriyorum. Ters yüzde şimdi modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim şöyle üç ilmeğime model uygulayacağım. Bundan önce bir dolama yapıyorum. Kenar ilmekten hemen sonra bir dolama yaptım. Şöyle iki ilmeğimi bu şekilde genişletiyorum. İki ilmeğimi öndeki ilmekten girerek sağ şişimi örmeden aldım iki ilmeğimi. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Örmediğim bu iki ilmeğimi buradaki bu bir ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Üç ilmeğimi bir ilmeğe düşürdüm.
Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum. Yine üç ilmeğime modelimi uygulayacağım. iki ilmeğimi öndeki ilmekten girerek şöyle sağ şişime örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örmediğim bu iki ilmeğimi bir ilmeğin üzerinden atlattığım üç ilmeğimi keserek bir ilmeğe düşürdüm. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum. Yine burada üç ilmeğime modelimi uygulayacağım. iki ilmeğimi örmeden öndeki ilmekten sağ şişime bu şekilde girerek aldım. Üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örmediğim iki ilmeğimi üzerinden atlatarak kesiyorum. Bir dolama, bir düz ilmek, tekrar bir dolama. Yine üç ilmeğime modelimi uygulayacağım. iki ilmeğimi şöyle genişlettim. İkinci ilmeğimin içinden şöyle ön taraftan şişimi batırdım. Sağ şişime iki ilmeğimi aldım. Üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örmediğim iki ilmeğimi üzerinden atlatıyorum. Bir dolama, buradaki bu ilmeğimi de bir düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de şöyle ters örerek örgümün arka yüzünü çeviriyorum. Örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım. Burada ters gözüken ilmeklerimi ters öreceğim. Dolama olan ilmeklerimi düz öreceğim. Yani bir ters bir düz örgünün arka yüzünde hep devam edecek. İpimi kendimden tarafa aldım. Bir ters örüyorum. Dolama ilmeğimi düz örüyorum. Kendimden taraf ipi aldım. Ters örüyorum. İpimi arka tarafa aldım. Dolama olan ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde bir ters bir düz. Dolama olan ilmeklerimi düz örüyorum. Aradaki ters gözüken ilmeklerimi de ters örerek sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Ters ilmeğimi ördüm. Kenarda dolama ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de şöyle ters örerek örgümün tekrar düzünü çeviriyorum. Ters yüzünü çeviriyorum örgümün.
Evet, modelimizi demin orada yanlış konuştum. Modelimizi ters yüzde kurmuştuk. Örgümün burada bir ters bir düz yaptığımız dolama ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters ördüğümüz tarafımız örgümün düz yüzü oluyor. Şimdi örgümün ters yüzünü çevirdim. Tekrar yine model kuracağız burada. Modelimizin yerini kaydıracağız. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmekten sonra burada kesme yapmıştık ilk önce. Şimdi buna kesme yapmayacağız. Buradaki gözüken düz ilmeğime kesme yapacağım. Bir ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum. Bu ortadaki üç ilmeğime şimdi modelimi yapacağım. iki ilmeğimi genişlettim. Yine tekrar iki ilmeğin içinden girdim. Sağ şişimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi de üzerinden atlatıyorum. Aynı işlemi yapıyoruz. Sadece ilmeklerimizin yerini değiştirdik. Bir dolama, bir düz, bir dolama, tekrar üç ilmeğimin üzerine kesme işlemini yapacağım. iki ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örmediğim iki ilmeğimi sağ üzerinden atlattım. Burada kesme işlemi yaptım. Bir düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örerek örgümün diğer tarafını çeviriyorum. Burası örgümün ters yüzü olacak. Düz yüzünü çevirdim. Düz yüzde kenar ilmeğimi aldım. Burada kenarda şimdi iki tane ters ilmeğim var. Modeli kaydırdığımız için iki ters, dolama ilmeğim düz. Sonrasında bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bir ilmek ters, dolama ilmekleri düz olarak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramı tamamladım. Örgümü tekrar ters yüzünü çeviriyorum. Ters yüzde bu defa ilk kurulum yaptığımız gibi tekrarlıyoruz. Birinci modelde yaptığımız işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmekten sonra hemen burada bir dolama yapıyorum. Buradaki üç ilmeğe kesme işlemi yapacağım.
İki ilmeğimin içinden girdim ön taraftan. Üçüncü ilmeğimi düz olarak ördüm. Örmediğim iki ilmeğimi üzerinden atlatarak üç ilmeğimi kesme işlemi yaptım. Bir önceki modelde burada kesme yapmıştık. Bir dolama yapıyoruz. Bunu sadece düz örüyoruz. Bir dolama. Bu kesme yapmadığımız ilmeğimiz, şu ortadaki düz ilmek. Şu üçüne, bu defa üçüne kesme işlemi yapıyoruz. Bu şekilde modelimizin yerlerini kaydırarak, kesme işlemlerimizin yerini kaydırarak böyle petek görünümü gibi bir görünüm elde ediyoruz. Bir dolama, bir düz, bir dolama, tekrar üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bir ters örüyorum. Kenar ilmeğini ördüm. Arka yüzde yine ters gördüğümüz ilmeklerimizi ters öreceğiz. Dolama olan ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Kenar ilmeğimi de şimdi kenar ilmekten sonra bir düz ilmeğim geldi. Bir ters, dolama olan ilmeğim düz. Bir ters, dolama olan ilmeğim düz. Bu şekilde ilerletiyoruz. Evet, modelimizi sizinle birlikte üç kez anlatmış olduk. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.